Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov bugün Ankara'ya geliyor demiştik. Lavrov Ankara'da, detayları öğreneceğiz. Muhabir arkadaşım Murat Sekban telefon hattında. Murat, günaydın. Seni dinliyoruz.
Günaydın Cansın Elbacı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov dün akşam saatlerinde başkent Ankara'ya geldi ve bugün yaklaşık 20 dakika önce Dışişleri Bakanlığı'na da giriş yaptı ve Bakan Hakan Fidan'la bir araya geliyor. Oldukça geniş bir heyetle geldi Rusya Dışişleri Bakanı ve yapılacak görüşmelerin yelpazesi de bir hayli geniş. Başta Suriye konusu olmak üzere Rusya-Ukrayna savaşı ve bölgesel konularda yapılacak toplantılarda ele alınıyor olacak. Türkiye'nin Suriye konusundaki pozisyonunu bir kez daha ifade etmesi, dile getirmesi bekleniyor. Ayrıca Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için de Türkiye'nin diplomasi sürecinde her türlü adım atmaya hazır olduğunu bir kez daha vurgulamasını bekliyoruz. Görüşmede yaklaşık 20 dakikanın geride kaldığını belirtelim Fidan-Lavrov görüşmesinde. İlerleyen saatler içerisinde bu görüşme tamamlanacak ve iki bakan da kameraların karşısına geçecek ve yapılan görüşmelerini kamuoyuyla da paylaşıyor olacaklar. Lavrov'un Türkiye ziyaretinden sonra da İran'a geçmesi ve orada da temaslarda bulunması bekleniyor. Bölge geneline baktığımızda bir hayli sıcak ve hızlı işleyen bir diplomasi var. Bu kapsamda da önümüzdeki süreçte neler olacak? Şu an itibariyle onların her biri bugün masada değerlendiriliyor Cansın Elbacı.
Murat, teşekkür ediyorum. Takip ediyor olacağız sizlerin aracılığıyla. Sizlere de kolay gelsin. Bugün Ankara'da yoğun bir gün olacak.